Kanka sal buraya, ben adamı pikledi vurdum geçen de.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Alo.
Siktir. Geçen vurdum. Ne zaman ya, birinci eldi.
Last player standing.
Orospu çocuğu öyle dümdüz pusulur mu?
Spike planted.
Ultim var, unutma.
Bastığım gibi adam zıpladı ama.
Bekle. Bekle. Gel şimdi, gel gel.
Hayır.
Kardeşim sen ekmeği mama derken ben fırıncının kızını sikiyordum, hayırdır?
En salakan diye paylaşırsın kanka.
Dağın altına oturuyorum.
Tamam.
Ay.
Sağdan çık, sağa dön.
Bu arada B boş.
30 seconds left.
Çömel.
One enemy remaining.
İso nasıl info?
Ya taşacak.
Az siktir, sniper var.
Bunu amına koy, uçarak girdi.
Uçuşla değil o. Arkanda gel, arkada.
Füzeyi açtı.
One enemy remaining.
Öldü.
Amına koydum ben abi ya, sniper. Niye gösterdim canım?
Nerede?
Gitmeyin, boşver. Bekliyor base'de base'de. Ta base'de.
Arada arada.
Bu mu?
Ama silah alamayacağız değil mi? Tüh.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.